Merhaba, Temmuz ayını tamamladık. Ağustos'un sıcak günlerine doğru yol alırken ekonomi daha da ısınmaya devam ediyor. Merkez Bankası evlere şenlik bir enflasyon raporu değerlendirmesi yaptı. Güncellemeler gerçekten evlere şenlikti. Öte yandan dolar T L gram altın usul usul yükselirken hazinenin K K M'ye dayalı zararı büyürken Merkez Bankası'nın da VİOP zararları tırmanmaya devam ediyor. Evet, tüm bunları bu hafta bu videoda tartışacağız. Hadi başlayalım. Evet, uluslararası piyasalar bu hafta sonu aslında Çin-Amerika gerilimiyle tartışırken biz tabii ki Türkiye gündeminde yine enflasyon, K K M'den ne kadar zarar ettik, şudur budur, dolara müdahale gelir mi, nereye kadar gelir, gelen müdahalelerin arkasında ne var gibi daha kısır döngü tartışmaların içerisindeyiz elbette maalesef. Uluslararası piyasalardaki gelişmeleri, Amerika'nın Fed'in faiz artırımı sonuçlarını haftanın ikinci ve üçüncü videosunda tartışacağız. Detayıyla görüşlerimi, o konulardaki görüşlerimi aktaracağım. Ama Türkiye ekonomisine şöyle bir son gelişmelere bakarsak gerçekten enflasyon güncelleme çok da uzun uzun konuşmak istemiyorum Merkez Bankası'nın enflasyon raporu hakkında. Çünkü güncellenen rakamlar dramatik güncellemeler. üç ayda iki katına çıkan güncellemeler var hedeflerle ilgili. Bunların da tutmayacağını kendisi de biliyor. Merkez Bankası Başkanı da, biz de, siz de, ekran başındakiler herkes de biliyor. Evet, yıl sonunda enflasyonun kafasını aşağı doğru eğme ihtimali yok. Bunu biliyoruz. Bu enflasyon artarak devam edecek. Çünkü burada Merkez Bankası'nın pek bir rolü yok zaten. Orada ekonomi yönetimi, hatta ekonomi yönetimini de oraya atayan belli bir kişinin arkasındaki danışmanlarda biliyorsunuz problem. O danışmanların bir ekonomik model diye sunduğu olaylarda ortada bir ekonomik model olmadığı yavaş yavaş ortaya çıkıyor ve birkaç ay sonra maalesef işin çok daha sıkıntılı boyutuna doğru götürülecek. Türkiye şu anda hiperenflasyon mu stagflasyon mu ayrımına doğru hızla ilerliyor ve hiperenflasyonu sanki stagflasyondan kaçış için bir formül olarak sunduklarını gözlüyoruz. Bakın bu formül dünyada hiçbir zaman işlememiştir. Dramatik sonuçları vardır. Hayat pahalılığı olsun, enflasyon, hiperenflasyon olsun, adı ne olursa olsun hiç fark etmez. Sonuçta vatandaşın canı çok yanar. Türkiye ekonomisi çok daha süratle aşağı doğru yuvarlanır. Biliyorsunuz ben Türkiye ekonomisiyle ilgili ve Türkiye ile ilgili orta ve uzun vadeli çok da karamsar değilim. Hep dile getiriyorum. O da çift kutuplu dünyada Türkiye'ye biçilen rollerle ilgili. Ama maalesef kısa vadede çok daha negatif senaryoları gündeme getiriyor. Önümüzde gitgide yuvarlanan Türk şirketlerini zora doğru sokan, Türk halkını çok daha ödeme güçlükleri de doğru sürükleyen yüksek enflasyonlu sıkıntılı bir döneme doğru hızla ilerliyoruz. Bunları konuşurken Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın bir müdahalesi oldu. Cuma günü çok tartışıldı. Onunla ilgili bir görüşümü hemen vermek istiyorum. Müdahaleler genelde e, saatleri itibariyle çok önemli. Çünkü dikkat ederseniz tam ayın son günü, ayın son işlem günüydü ve o açıdan saat on birli saatler bazı verilere göre günün o saatteki Merkez Bankası kurları Bazı ödemelerde B A S kabul edilebiliyor. Dolayısıyla muhtemeldir ki bazı kişilere oradan bir döviz transferi yapıldı. Muhtemelen, tahmin sadece, ve bazı döviz açıkları kapatıldı. Öte yandan da bazı istatistiklere göre oralardan belli kapanışlar yapılmış olabilir. O açıdan çok da önem vermiyorum. Çünkü anlık birkaç dakikalık, beş dakikalık, on dakikalık değil sorunlar. Sorunlar çok daha köklü. Sorunları kökten çözmek için de dolar kurunu beş dakika, on dakika aşağı düşürmeniz bir anlam ifade etmiyor. Hatta Aralık'taki operasyon da dahil hiçbir şekilde uzun vadeli kökten reformlar yapılmadığı sürece ekonominin daha iyiye gitmediğini bir kez daha görüyoruz arkadaşlar. Önemli olan Türkiye'nin ekonomik modelini değiştirebilmek ve ülkedeki ekonomik şartları daha ticarete uygun, insanların doları takip etmeden işine gücüne odaklanabildiği bir ortama taşımak. Bunları hepimiz zaten biliyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın VİOP zararlarından söz etmiştim girişte. Twitter'da çok severek takip ettiğim ve verilerine güvendiğim E beş yüz yedinin son yayınladığı rakamlara göre Merkez Bankası'nın VİOP zararları iki bin yirmi ikide ilk yedi ayında bir milyar T L'nin üzerine, bir nokta iki milyar T L'nin üzerine çıktı. Şu ana kadar kapanan pozisyonlarda bu zarar. Eğer açık pozisyonları şu anki fiyatlamalara göre hesaplarsak da iki milyar dört yüz kırk iki milyon bir zarar oluşacak. Sadece VİOP'ta bu zararı şu kurdaki kurlar artışa devam ederse zarar da büyüyecek tabii ki. Merkez Bankası'nın Temmuz'da yeni müdahaleler yapmadığına dikkat çekiyorum VİOP'ta. Bu aylar boyu yaptığı müdahalelerin bir sonucu. Herhalde daha fazla zararı kaldırmak istemiyorlar ya da biraz daha e, önünü açmak istiyorlardı doların. Birkaç aydır anlattığım dövizin yukarı ister istemez götürülmek zorunda bırakıldı. yirmili rakamların üzerine doğru. Daha sonra bir muhtemelen artık faiz hamlesi mi olacak, ona bir ürün mü çıkaracaklar ya bir döviz girişi olmadan o da gelmez. Önce bir döviz girişini garanti altına almaya çalışıyor. Ama o Rusya'dan beş gelecek, on gelecek, yirmi gelecek. Bunlar arkadaşlar haberlerin içeriğine dikkat edelim. Özellikle o Bloomberg haberinin beş milyar, on milyar, on beş milyar falan rakamlar, böyle rakamlar havalarda uçuşuyor. Nükleer santral haberi, Türkiye'de nükleer santral yeni değil. Bugünden, dünden bugüne gelmiyor. Böyle bir para hızla böyle gelmez. O açıdan birazcık haberlerin içeriğine daha dikkatli bakalım. Özellikle haberin içeriğinde Rusya, nükleer santral, Türkiye e, ilişkisi aslında birazcık göz önüne alınmak isteniyor. Yani sanki Batı'nın dikkati çekilmek isteniyor. Çünkü Türkiye çift kutuplu dünyada şu anda kilit bir rolde. Nükleer kelimesiyle aynı anda, yani Rusya'nın üstlendiği bir nükleer santralin varlığı Batı'ya hatırlatılıyor gibi geldi bana daha çok. O açıdan bazı pazarlıklar dönüyordur ama Türkiye'ye böyle paralar gelmez. Gelecek paralar da zaten bu kurdan gelmez. Tekrar tekrar söylüyorum. Küçük paralar, girişler olabilir ama ciddi girişler ve Türk ekonomisine biraz zaman kazandıracak girişler için daha yüksek kurlar, beklentiler var. Kurun buralardan aşağı gelmesini böyle hareketlerle beklemek Fazla iyimserlik maalesef şu anki cari açık rakamlarına baktığımızda ve enflasyonun son özellikle bir yıldaki performansına baktığımızda yirminin altındaki kurların ucuz kalacağını ve Türkiye'ye yatırım yapacak insanların da bunu hesaba katarak daha yüksek kurlardan giriş yapmak isteyeceklerini bir kez daha hatırlatayım. Evet, biz grafiklerimize bir göz atalım. Dolar T L, Dolar T L'de on yedi elli trend takip seviyemiz birkaç haftadır takip ettiğimiz kanalda üst band on dokuz yirmiye kadar yükseldi. Alt bantta on yedi sıfır beşlerde. Evet, bu bandın içerisinde hareket ediyoruz. on yedi elli üzerinde kaldığı sürece trendin yukarı olduğunu grafikte de görebiliyorsunuz net şekilde. Çok fazla grafiğe boğmayacağım bu hafta sizi. on yedi otuz dört haftalık grafikte ikinci grafiğimizde biliyorsunuz bu Fibonacci kanallarını uzun zamandır takip ediyoruz. Bu kanallar içerisinde uzun vadede güzel oynuyor haftalık grafikte. Haftalıkta on yedi otuz dört üzerinde kapanışların devamında dolar T L'nin yönü net şekilde yukarı. Oradaki hedeflerimiz de yirmi bir elli ve otuz bir yirmi bölgesinde orta vadeli olarak gözüküyor. Muhtemeldir ki yirminin üzerine bir atak gelecek sonbahar gecikmeden fazla. Belki yirmi üçlü rakamlar, çünkü diğer Fibo katsayısına göre de yirmi üçleri görüyorduk biliyorsunuz. O bölgeye doğru bir atak gelecek. Oradan bir geri çekilme yapmaya çalışacaklar. E, muhtemeldir ki giriş olacaksa Türkiye herhangi bir pazarlıkla o bölgeden girişi sağlayabilirler. Ondan sonra bir ürünle destekleyip biraz zaman kazanmaya çalışabilirler. Şu anki bunlar tamamen tahmin ama genel senaryonun gidişatı o yönde. Kuru daha yukarı çekmek zorundalar. Bu kurdan ülke cari açık vermeye devam ediyor. Üstelik büyümede sıkıntı olmasına rağmen. Evet, gram altına bakalım. Gram altın güzel bir hareket yaptı. Sonunda yukarı doğru ivmelendi. Yurt dışı hareketini haftanın üçüncü videosunda detaylı konuşacağız. dokuz yüz seksen sekiz üzerinde kaldığı sürece gram altında yön yukarı, herhangi bir geri çekilme sinyali net şekilde görünmüyor. Ama dokuz yüz seksen sekiz aşağısı günlük kapanışlar kısa vadede bozulma yaratabilir. Ama gram altında şimdi nerelerden kar realizasyonu için hedefler olabilir kısa vadede? bin yüz otuz ve bin iki yüz yirmi hedeflerim var kısa vade. Buralara doğru ataklarda bir miktar kar realizasyonu yapılıp oralardan tekrar geri çekilme kollanabilir. Özellikle yurt dışı uluslararası haber trafiği iyi takip edilmeli. Çünkü altına yapabilecekleri baskılar çok sınırlıydı. Belki biraz daha denerler ama kalıcı bir baskı yaratmaları çok zor. Spekülatif ortamda eninde sonunda altın net şekilde yukarı ivmesini korumaya devam ediyor. Gram altın kendinizi enflasyondan korumak için uzun vadede doğru ürünlerden bir tanesi. Onun için sepetin içinde bir miktar gram altın fiziki olarak özellikle bulundurmakta fayda var. Gram gümüş daha da iyi bir performans verdi en sonunda. Çünkü altın gümüş rasyosunu yine üçüncü videoda konuşacağız detaylı. Gümüşün lehine hareket olduğu zaman biliyorsunuz bütün değerli metalleri altın da dahil yukarı çekiyor. O açıdan gram gümüş uzun vadede iyi bir üründü ve ucuz bir üründü ve şimdi biraz ivmeli hareket yaptı. on bir nokta altmış yedilere kadar yükseldi. on bir nokta on beşin üzerinde kaldığı sürece teknik olarak günlük kapanışların devamı da yönümüz yukarı hala. on altı yirmi üç orta vadeli hedeflerimiz vardı. Arada bir yeni bir analiz yaptım. on yedili rakamlarda da Olası bir hedef var. O bölgelere doğru hareketlerde bir kar realizasyonu hedeflenebilir. Önce bu hareketi görelim. Dikkat ederseniz uzun vadede oluşturduğu üçlü üçgenler var. Onlardan yukarı doğru kırılmalar yapıyor. O üçgenler de genelde flama dediğimiz teknik formasyonlar aslında. Bir direk sonrası ya bir rally sonrası uzunca bir zaman konsolidasyon, daha sonra yeni bir rally yapıyor. Gram gümüşte de benzer bir formasyon var. O hareketin o açıdan oralara doğru hedeflenmesi çok da mantıksız gelmiyor teknik olarak da. Borsa İstanbul'a bir bakalım. Borsa İstanbul değişik analizler yapacağız. Geçen hafta ve hafta içi bir, bir omuz baş omuz olasılığını tartışmıştık ama kapanış aslında o sağ omuz riskini ortadan kaldırmış gibi duruyor. Gayet güzel. Hala bir bende biraz rahatsızlık var ama teknik olarak trendin yukarı olduğunu, zaten enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir ülkede borsanın, nominal bazdaki borsanın, yani T L bazında bir ürünün çok aşağı gelmesini beklemememiz gerekiyor. Ama ülkede farklı riskler mevcut olduğu sürece, yabancılar ülkeye giriş yapmadığı sürece majör kuvvetli bir yükselişte göremiyoruz. Birazdan dolar bazında grafiğe bakacağız ama teknik olarak iki bin beş yüz on beş üzerinde kaldığı sürece BİST yüzde şimdilik yön yukarı. Biraz rahatsızlıklarım var. Onu takip edeceğiz. O açıdan yakın takip edelim. Hafta içi eğer bir farklılık görürsem bu doğrultuda bir tweet atarım. Şimdilik iki bin beş yüz on beş üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yukarı olduğunu hatırlatayım. BİST otuz, BİST otuzda hala o omuz baş omuz olasılığı, yani aşağı yöne dönme, buraların tepe olma olasılığı var. Tam bozulmadı ama o da tıpkı BİST yüz gibi mükemmel yüzde elli Fibonacci bölgesinden, düzeltme bölgesinden yukarı sekti. BİST yüzde de iki bin üç yüz altmışta hatırlarsanız oraya değdik. Orayı çok haftalar önceden anlatmıştık. Değdik. Oradan topladık ve yukarılara giderken biraz zorlanıyoruz ama şimdilik gidiyoruz. BİST otuzda da iki bin beş yüz on iki idi orası. Oraya değmiştik ve kalkmıştık. Şu anda artık iki bin altı yüz yetmiş beş üzerinde kaldığımız sürece BİST otuzda yönümüz yukarı devam ediyor. R S I uyumsuzlukları yavaş yavaş kırılma eğiliminde ama temkinli yaklaşacağız. Neden? Bankacılık endeksine bir baktığım zaman piyasayı buraya kadar biraz bankacılık kağıtları taşımıştı. Son iki günde biraz performanslarında düşüş var. Bankacılık endeksi piyasayla beraber düştü ama toplarken zayıf topladı. Cuma günkü harekete tam da katılamadı. Tutunmasına rağmen dikkat ederseniz mumlar daha küçük geldi. BİST bankacılık endeksi iki bin yüz yirmi sekiz üzerinde kaldığı sürece yönü yukarı. Özellikle eğer borsanın ana yönlü dönüşleri yakalamak istiyorsanız bankacılıkta iki bin yüz yirmi sekiz aşağısı kapanış olup olmadığına bakalım. Onun üzerinde kaldığı sürece orası da yeni yükseklere doğru toparlanma yapabilir ama şimdi böyle bir üçlü tepe görüntüsü var. O biraz rahatsız etti. Bir de Perşembe Cuma hareketini çok beğenmedim. Güçsüz kaldılar. Hafta başı oraları yakın takip edeceğiz. Çünkü nominal bazda çok iyi karlar getiriyor bankalar ama yabancı satışları her şekilde banka hisselerinde devam ediyor ki biliyorsunuz yıllarca borsanın büyük rallisini, mega rallisini banka hisseleri yapmıştı. Şimdi bankalar endeksin içinde çok daha az rol taşıyorlar. O açıdan tekrar onlara bir giriş olmadan ana resmin sınırlı bir yükseliş yapabileceğini, yani ralli yapsa bile dolar bazında kuvvetini kaybedebileceğini görüyoruz. O açıdan oraları yakın takip edeceğiz. Son olarak dolar bazında BİST yüz endeksi Hoşuma gitti son hareket, yüz kırkın üzerinde kaldığı sürece pozitifim ama yüz otuz iki biliyorsunuz asıl önemli bölge. Onun üzerinde kaldığı sürece yatay bantta üst eğilim artıyor. Ama yüz kırk kısa vadede takip edeceğimiz yer yüz kırk beş kapattı dolar bazında. O açıdan şimdilik iyimserim ama Türk borsasındaki şirketleri yabancıların, yani Türk ekonomisindeki şirketleri yabancıların ucuz fiyatlardan almak istediğini biliyorum, düşünüyorum. O açıdan ne kadar ucuz alabilirlerse o kadar kârdır beklentisiyle hala çok ayak sürüyerek geliyorlar ya da gelmiyorlar. O açıdan Türkiye üzerine bir manevra, bir iki manevra daha yapılabileceğini düşünüyorum ya da belli işbirlikçilerin hareketleri diyelim. O açıdan onlar olmadan büyük paraların da sabırla beklediğini gözlüyorum. Zaten şu anda uluslararası para transferleri biraz zayıf ama global stagflatif dönemde çok aşağı hareketleri risk enstrümanlarında sert sert de hemen beklememek de gerekebilir. Uzun vadeciyseniz sabırla ufak ufak buralardan hisse toplayabilirsiniz ama net sinyaller tam oturmadı ama şu anda kısa vadede en azından bir dolar bazında borsada bir al sinyalimiz var. Özellikle enerji, gıda sektörleri hala benim beğendiğim sektörler orta ve uzun vade için. Lafı daha da uzatmayalım. Karışık günlerden geçiyoruz ama yaz likiditesi biliyorsunuz piyasalarda sıkışıktır. Likidite bolluğu yoktur yazın piyasalarda. Uluslararası piyasalar zaten o açıdan hareketler aşağıda yukarıda böyle sert hızlı gelişebiliyor. Çok e, ikna olmamak lazım iki yöne de. O açıdan temkinli davranıyoruz Türkiye piyasasına bakarken de ama maalesef dolar T L ile ilgili ana senaryo yukarı olduğu sürece makro senaryo Türkiye için daha bir süre daha biraz daha kısa orta vade karamsar, uzun vade iyimser olarak benim için devam edecek. Bu zor günlerde hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika günler diliyorum.